Oo, burası da kapalı. Evet. Allah, kasırga feci vurmuş ya. Evet.
Evet, buradaki mevzuyu ben size kısaca anlatayım. Şimdi Acapulco'ya doğru araç konvoyu var. Trafik ilerlemiyor. Böyle bir metre bir metre ilerliyoruz. Yollar zaten çok kötü. Bu arabayla yan yana denk geldik. Bu araba, daha doğrusu bu araba kenara çekilmiş vaziyette, kapağı açık. Adam bir şeyler bakıyor böyle ama çok böyle biliyormuş gibi de bakmıyor falan. Neyse, adamın ailesi de var arabada. Adamın karısı sanırım.
Ven, agarrarle, sobrino, ya.
Böyle göz göze geldik pencereden. Ben camı açtım.
A ver, darle marcha.
İspanyolca dedi, batarya var mı, akü var mı dedi. Araba çalışmıyor. Yardım eder misin bize falan dedi. Çünkü kimse kimseye yardım etmiyor arkadaşlar. Herkes kendi telaşına düşmüş.
A ver, dale, a ver si da.
Neyse, hemen bunun önünde bir boşluk vardı. Ben çektim, trafikten çıktım.
No creo que sea la batería.
İşte Nur abinin verdiği lityum batarya vardı.
No, ¿ah?
Onunla bir denedik.
Don't do anything.
Çalıştıramadık. Batarya biraz bitikti. Sonra neyse, özetle efendim arabanın marş solenoidinde sorun varmış. Yani halk arasında marş taşıyağı denir.
A ver. No, ¿ah?
Onu yani dedim onda sorun var. Onu dedim düz kontak yapınca çalışıyor bak böyle manuel falan. Çalıştırdık arabayı. Tabii arkadaşlar bayağı bir minnettar kaldı, bütün ailesi. Çünkü herkes bir yere gitmeye çalışıyor.
Espérate, deja que vea.
Akşam hava kararmış vaziyette falan.
All right.
You're welcome.
Are we gonna owe you anything?
No, no, no. Neyse, adam para mara teklif etti. Dedim yok, gerek yok ya böyle şeylere. Dedim nerelisin nerelisin, işte Türk'üm mürküm, ne arıyorum burada falan filan mevzusundan geçti. Çünkü adam İngilizce biliyor. Akıcı İngilizce biliyor. Dedim benzin lazım ya, benzin bulmamız lazım. Ne kadar dedi deponda var. Dedim yarım depo var. Ya dedi 2 saat yani 200 kilometre yakınlara kadar dedi elektrik yok burada dedi. Yani elektrik olmayınca benzin de yok dedi. Yani 200 kilometreden sonra gider bilirsen dedi benzin bulabilirsin. Baktım şöyle 230 kilometre falan yol gidebiliyoruz. Dedim ben bu riski alayım. Neyse efendim ben tamam dedim, hadi helallaştık, çıktık yola, öyle Acapulco'ya doğru gittim ama yani Acapulco feci, yani çok çok kötü durumda. Ya yollara işte direkler devrilmiş falan, onları kenara çekmişler. Bir tane yol açmışlar gidiş geliş, onunla da zaten aşırı derecede yoğun. Sadece hastanenin elektrikleri var. Orada jeneratörü var yani, daha doğrusu hastanenin. Diğer her şeyi koca şehir, turistlik meşhur Acapulco şehri tamamen karanlıklar içerisinde. Bu askerler, bu ulusal muhafızlar falan önemli noktaları tutmuşlar. Hırsızlık olmasın diye işte bankaları bilmem neyi, Ne bileyim önemli yerleri falan. Bir asayiş sorunu göremedim açıkçası. Öyle sokaklarda bağıran, çağıran, işte ağlayan eden falan da yok. Daha önce dediğim gibi. Ama insanlar su ihtiyacı falan var, erzak ihtiyacı. Sanıyorum hemen organize olmuşlar ve şey dağıtıyorlar. Söyle şunu, erzak falan dağıtıyorlardı. Gördüğüm kadarıyla böyle alıyordu insanlar, gidiyordu falan. Böyle şey bir organizasyon içinde yapıyorlardı bunu belli yani, insanlar böyle hurra hücum etmiyor bir yerlere. Sırası gelene veriyorlar erzakları, işte daha çok su ağırlıklı, işte su, tuvalet kağıdı falan. Öyle şeyleri alıp götürüyorlar işte ihtiyaç sahipleri falan. Şimdi 24 saat öncesinden haberler olmuş kasırganın 5. kategori olduğu. 5. kategori olması da zaten aniden ortaya çıkmış. Dolayısıyla herkes hazırlıksız yakalanmış. Yani bilemiyorum. Meksikalıları yalnız biraz organize gördüm ben. Bayağı böyle kimse kimsenin hani sırasını ihlal etmiyor, önüne geçmiyor. Her şey, herkes organize, işte su, elektrik, ne o ihtiyaç da su dağıtımı, işte tuvalet kağıdı, ihtiyaç erzak dağıtımı falan. Öyle şey değil yani, sıralara kaynayan ne bileyim Hindi kadın <laughs> vardır yani bizde ya, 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 ya diye bağırıp bağırıp böyle insanların ihtiyacı olmadığı halde bir şeyler almaya çalışan tipler falan yoktu yani. Herkes o erzaklarını almış bir şekilde yaşadığı yere gitmeye çalışıyordu. Evet, 4 saat falan sürdü Acapulco'dan çıkmam. Geceleyin saat 1'de falan çıkabildim. Daha doğrusu bir benzinliğe, ışık olan bir yere gidebildim. Elektrik olan bir yerde. Zaten oralarda da herkes arabayla gidip benzin almaya çalışıyordu. Ben biraz daha uzağa gittim. Allah'tan araba çok az benzin yakıyor. Yoksa normal bir araba olsa 4x4 öyle bazı arkadaşların dediği gibi aslında var ya karavanın olacak falan filan var ya, işte olsaydı ayvayı yemiştik yani. Ya 100 kere bitmişti o benzin. Neyse, benzinliğe kadar gittik. Benzinimizi doldurduk. Biraz pahalıya benzin aldık. Her zaman olduğu gibi böyle durumlarda fırsatçılar her yerde var. Benzini aldık. O zaman rahatladım ben ve devam ettim. Sonra ileride bayağı bir uzakta böyle bir terk edilmiş <laughs> tarzı bir benzin istasyonunda da baktım geceleyin silahlı bekçi var falan, böyle makinalı tüfekli falan. Dedim tamam, kartel bölgesine girdik herhalde. Orada da dedim agaya, dedim ya ben çok yorgunum, uyuyacağım burada. Tamam dedi, uyu. Yani uyudu. Bir de sabahleyin 7'de kaldırdı herif beni. <laughs> Sabah kaldırma servisi bile var yani. Sabahleyin kalktım ben, devam ettim yoluma ama çok keyifli yolculuk. Yani Acapulco faslı hariç çok keyifli. Küçük köylerden geçiyorum. Tali yolları özellikle seçiyorum falan.
Öyle yani yolda öyle kartel martel öyle şeyler yok. Yani fırsatçılar yok. Çakal çukalı insanlar yok. Son derece iyi yani, bir sıkıntı yaşamadım ben şu ana kadar. Yani dağların tepesinde küçük kasabalar falan. Virajlı yollarla çıkıp iniyorsun falan. Çok zevkliydi yani. Öyle yani bu kasabalarda da bazı dini törenler var herhalde, bunun mevsimi. Tabii bu bir dini ritüel arkadaşlar. Yani bu kasabadan geçerken tesadüfen gördük ama hoş bir görüntü olduğu için bunu paylaşıyorum sizle. What?
Hoy ando con algo de comer.
No comer?
Dame otra para el muchacho.
Es suficiente. Merhaba. 2 saattir bir terslik var. Herkes ters yöne doğru yürüyor. Ben Cancun'a gidiyorum. Yaklaşık 20 saatlik bir yolum kaldı. Dedim herhalde millet işten çıktı evine falan gidiyor ama dedim niye yürüyorlar ya? Biraz önce sordum birine. Dedim nereye gidiyorsunuz? Yiyecek var mı dedi. Venezuela bayrağı var üzerinde. Venezuela, ben Venezuela'lıyım yazıyor. Bir tane bisküvi almıştım, onu verdim. Dedi öteki çocuğa falan. Sonra 3 tane bisküvimiz var şimdi. Öyle yani yemek almadık yanımıza. Dedim onu paylaşın. Hemen ileride durdum ben. Bir tane çocuğu omzuna almış bir şey var. Hola, where are you going?
Venezuela.
Oh, you are from Venezuela. Uno momento, uno momento. Uno momento. ¿Tú tienes comer? No, nada.
No.
Nada. ¿Por qué? ¿Dónde tú ir? ¿Estados Unidos?
Mozo, sí, para adelante.
Es mucho, muchos, muchos lejos.
Camina.
Okay.
Sí. Vamos, vamos.
Ben bunları yolda görünce bayağı bir garip oldum. Soruyorum nereye gidiyorsunuz diyorum. Böyle bakıyorlar suratıma. Tamam mı? Ya diyorum yani İngilizce bilmiyor tamam. Ama Amerika'ya gidiyorsun yani. Çok basit bir İngilizce. Nereye gidiyorsun? Where is the post office? This is a book, it is a pencil. Yani bu kadar bari İngilizce öğrenmen gerekiyor. Neyse İspanyolca sormaya çalışıyorum. Kafamdan İspanyolca gitti. Diyorum nereye yürüyorsun? Niye yürüyorsun falan diye cümle kurmaya çalışıyorum. Bakıyor öyle suratıma yani. Neyse oraya gidiyoruz. Pueblo'ya gideceğiz. İşte uyuyacağız falan dedi. Kalan bisküvinin bir tanesini verdim. Çocuk vardı omzunda. Çocuğun ne kadar sevindiğini bir görün bak.
Papá, muchas gracias.
Niye iniyor?
Gracias.
Ya.
Arkadaş inanamıyorum ya. Ben televizyonlarda gördük de. Herkes Amerika'ya gidiyor ya. Bayağı bir yürüye yürüye Amerika'ya gidiyor millet ya. Vallahi bir şey söyleyemiyorum. Bakın bu vatandaşların hepsi Amerika'ya gidiyor. Oh shit. Böyle söyleyecek bir şey yok. Todo bien?
Todo bien.
Todo bien?
¿Día?
Where are you going? ¿Hablas inglés? No? ¿Español? Where are you from? ¿Qué país? Colombia? ¿Eh?
Honduras.
Honduras.
Honduras. Para caminar para Estados Unidos.
Sí.
Es muy lejos.
Demasiado lejos.
Sí, más o menos una semana. No, dos y tres semanas. Mira. Vamos para niña.
Gracias.
Ah, de nada.
Teknemize doğru gidiyoruz. 6 aydır ilk defa tekneyi görüyoruz. Hala yüzüyor, güzel. Vay, ben bunu bu yönde mi bırakmışım ya? He, böyle bıraktım, doğru. Oo, Mike gelmiş buraya. Bu Mike'ın teknesi. Şu kimin teknesi? Kardeşim bu ne ya? Alıyorlar hurdaları böyle. <laughs> Vay, bizim dinginin havası inmiş. Normaldir. Motor nerede? Orada. Güzel. İyi. Bir yıkarsak toparlanacak tekne. İçeri girelim. Evet. Vallahi sandığımdan iyi buldum. Nem kokusu bile yok yani. Sanıyorum arada bir havalandırılmış tekne. Burada yalnız bir... Yok, burada da bir sıkıntı yok. Çarşaflar yok. Ha, çarşafları Julie çıkartmış. Ha, buraya asmış. Ha. Tamam. İyi, güzel. Gayet başarılı. O bataryamız, bataryalar 11.5 volt. 11.8 volt. Niye öyle? Cabin light. Cabin light. Gayet güzel. Tamam. Bu da var.